Anandi'nin gelişiyle evimiz gerçekten şenlendi. Günlerin nasıl geçtiğini anlamıyoruz.
Lal geldi. Ona bugün gelmemesini söylemeliydim ama tamamen aklımdan çıkmış.
Merhaba Anandi. Merhaba.
Merhaba. Nasılsın Lal?
İyiyim. Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Gelmen çok iyi oldu. Annenin özel tedaviye ihtiyacı kalmadı. İlaç almadan tedavi olacak.
Neden? Annemin neyi var? Durumu iyi, öyle değil mi?
Benim bir şeyim yok kızım. Sadece biraz yorgunum o kadar. Lal'in söylemek istediği...
Hayır anne. Lal'in ne dediğini anladım ben. Evet Lal, bana söyler misin? Annemin neyi var?
Korktun değil mi? Annenin ciddi bir şeyi yok Anandi. Sadece yorgunluk. Düğün zamanı çok fazla çalıştı. Bu yüzden dinlenecek fırsatı olmadı.
Lütfen annemle yakından ilgilen. Yorgunluk da hastalık kadar kötüdür. Anlamadığım bir konu olursa Jagdish'le görüş alışverişinde bulun. Jagdish annemin sağlığı ile ilgili her ayrıntıyı bilir. Hangi ilacın verileceğini, zamanını ve miktarını, tamam mı? Anne, ne tür mazeretin olursa olsun, lütfen Lal'in sana yazdığı ilaçları almayı ihmal etme.
Jagdish'le konuşacağım. O zamana dek bu ilaçları alabilir. Artık gideyim. Hastanede hastalarım beni bekliyor.
Tamam oğlum.
Hadi, şu töreni bir an önce yapalım. Önce başını bir şalla örtmemiz lazım. Sumitra, git benim odamdan şalı getir.
Tamam.
Anne, sen kal. Ben getiririm.
Ama Anandi.
Ben getiririm yenge. Bu Jagdish'in el yazısı.
Anne, baba, babaanne. Eve dönmeyi çok istiyordum ama kendimle bile yüzleşecek durumda değildim. Yaptığım şeyler hata değil, suç sayılır. Sizin yüzünüze bakacak cesaretim yok. Bu yüzden artık burada kalamam. Yaptığım hatalar yüzünden çektiğim acılar kolay dinecek gibi durmuyor. Bu yüzden gitmem daha iyi olacak diye düşündüm. Ama sonsuza kadar gitmiyorum. Bir gün mutlaka geri döneceğim.
Anandi neden hala dönmedi? Gene git şuna bir bak. Dolabımın içinde üst rafta duruyordu. İşte kızım geliyor. Ne oldu? Şalı buldun mu kızım?
Bunu buldum babaanne. Senin dolabında.
Bunu bana neden söylemediniz? Neden yalan söylediniz? Jagdish iş için Jaipur'a gitti dediniz.
Biz sadece yine üzülmesin diye sana söylemedik kızım. Bunu öğrendiğinde üzüleceğini ve bizim için daha çok endişe edeceğini biliyorduk.
Babacığım, siz burada mutsuzken ben nasıl mutlu olabilirim?
Ama senin mutlu olman gerek kızım. Dinle. Artık evli bir kadınsın. Bizim için sürekli endişe edip durursan, kocanın ailesiyle nasıl ilgilenebilirsin ha? Unutma, senin için en önemli şey kendi kocan ve kocanın ailesi canım. Senden yana şikayetleri olmamalı. Tamam mı?
Babaanne, Jagdish nasıl bu şekilde gider? Giderken seninle onun ilgileneceğini ummuştum. Bunu nasıl yapabildi anlayamıyorum. Ya Kaymakam Bey'in sözü? Köylülere Jagdish adına bir söz vermişti. Jagdish hasta köylülere yardım edecekti. Kaymakam Bey'in sözü ne olacak? Onu da mı yapmadı?
Jagdish verdiği sözü unuttu mu?
Hayır, hayır. Bu sefer Jagdish hiç kimseyi kandırmayacak. İnan bana. O artık eskisi gibi değil kızım. Gerçekten çok değişti. Bu yüzden doğruca Mumbai'ye dönmedi. Burada kaldı. Jetsar'da bir yerde, evet.
Anne, Jagdish'in Mumbai'ye gitmeyi, Cessar'da kaldığını nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun?
Sonunda yakalandım. Madem bu konu açıldı. Gerçeği herkese anlatmam gerek. Bundan birkaç gün önce Jagdish'i bulması için parayla birini tuttum. Jagdish'i yakınlarda bir köyde gördü. Ama henüz bulamadı.
Lütfen kendine hakim ol.
Bunu nasıl yapacağım? Telefonda herkes benimle konuşurken hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Sırf kendimi kötü hissetmeyeyim diye. Bugün bu mektubu bulmamış olsaydım hiçbiriniz gerçeği söylemeyecektiniz. Baksanıza, mutlu görünmeye çalışsanız da üzgün olduğunuz her halinizden belli. Annemin hasta olmasının sebebi de bu. Öyle değil mi? Jagdish bir anda bu evi terk etti. Ve bu yüzden kalbiniz kırıldı.
O kadar abartma kızım. Her şey yolunda. Hepimiz iyiyiz.
Şimdi bu kötü düşünceleri kafandan at. Düğünden sonraki bu ilk ziyaretin mutlu başlasın.
Hayır babaanne. Hepinizin içi kederle dolu. Şimdi bu törende ben nasıl mutlu olabilirim? Bunu yapamam. Bu törene katılamam. Olmaz.
Kızım,
Dur Anandi.
Ben hallederim, tamam.
Anandi.
Babaanne, bu töreni daha sonra yapacağız. Bu bahaneyle yeniden gelme şansımız olacak. Bu seferlik bizi affedin. Olur mu? Gidelim.
Lütfen sağlığına dikkat et. Yoksa Jagdish'ten sana acı ilaçlar içirmesini istemem gerekecek. Ne oldu? Neden sessiz duruyorsun?
Sadece herkes etrafıma toplandı. Bu yüzden rahat konuşamıyorum. Hadi annenle konuş kızım.
Jagdish nerede? Onu göremedim de.
Jaipur'a gitti. Önemli bir işi çıktı.
Sana söylemedik çünkü söylediğimizde buna çok üzüleceğini biliyorduk.
Senin neyin var? Her seferinde bu aile için endişelenirsen o zaman kocana karşı görevini nasıl yapacaksın?
Anandi.
Çok fazla düşünme. Ve şunu da sakın unutma. Sen çok şanslısın. Seni bu kadar çok seven bir ailen var. Seni mutsuz edecek herhangi bir şeyi sana söylemekten sakınıyorlar. Jagdish meselesine gelince sana söz veriyorum. Onu şahsen arayacağım ve buraya geri getireceğim. Lütfen gel. Yüzünü yıka hadi. Yorgun olmalısın.
Makan geldi. Babaannem gazete göndermiş.
Dün bundan söz etmiştim. Gazeteci kim bilir ne zaman gelir demiştim. Sanırım bu sözümü duymuş. Bu harika.
Gerçekten, hı? Ailen oğlumuz Shiv'i çok şımartacak gibi. Her ayrıntıyla ilgileniyorlar. Gerçekten ailenden öğreneceğimiz çok şey var Anandi. Evlenip giden bir kızla nasıl ilgileneceğimiz konusunda. Sanchi evlenip gittiği zaman aynı şeyleri yapabiliriz. Otursana Anandi. Hadi kahvaltı yapalım.
Bunun düğmesi yok.
Bir dakika. Ben hemen dikerim.
Hayır hayır, buna gerek yok. Başka gömlek giyerim.
2 dakikamı bile almaz. Hemen dikerim.
Anandi?
Geldim yenge.
Görebiliyorum. Bana yakın olmak istiyorsun. Ama seni durduran bir şey var. Güvenini kazanmak için her şeyi yapacağım. O zaman bana yakın olmak için bahane bulman gerekmeyecek. O zaman bana kendi arzun ve isteğinle yaklaşacaksın Anandi. Biliyorum.
Kesariya Balamu.